Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için tarifim etli keşkek, güveç, patates güveç ve mercimek yemeği tarifi veriyorum. Bunlar için malzemelerimiz: 1 su bardağından bir parmak eksik keşkekliğimi ısladım. Bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. Eğer günübirlik yapacaksanız 2-3 saat öncesinden de yapabilirsiniz. Mercimek kullanacağız, yeşil mercimek. Bir çay bardağından 2-3 parmak fazla yeşil mercimeğimi direkt suyun altına yıkadım. Ve tarifimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. 3 adet kuru soğanımı ortadan ikiye bölüyorum ve robotumu alıyorum. Robotumdan güzelce çekiyorum soğanlarımı. Gördüğünüz gibi tavamı kızdırıyorum ve tavamın içerisine kuşbaşı etlerimi alıp mühürlüyorum. Soteleme yapıyorum. Bu arada etlerim doğranmıştı. Ben güzelce onları yıkadım. Suyunu süzdürdüm. O şekilde devam ediyorum. Ocağımın altını son ayarda açtım. Keşke en güzel Kastamonu Tosya yöresi yapıyor. Etim suyunu salmaya başladı. Renkleri değişmeye başladı. Çok az daha kavurmaya devam ediyorum. Bizim memleketimizde Ramazan ayında 30 gün boyunca arkadaşlar keşkek, güveç, patates, işte soğan cabası, mercimek yemeği, hep bu tarz şeyler, kuru fasulye, nohut, bal kabağı sürekli fırına 30 gün boyunca her akşam iftar yemeğine sürülür. Çok meşhurdur yani.
Ve çok da güzel olur. Hani böyle inanın bir yemeği cabalarda, güveçlerde yer yer bıkmaz mısınız? Fırınlarımız vardır. Onlar da çok güzel odun ateşinde pişirilir. Hani ekmek yapılan fırınlar oluyor ya, onlardan var bizim de. Çok meşhurdur ama tabii bizim gibi imkanı olmayıp şehir dışında yaşayan, başka memleketlerde, gurbette yaşayan insanlar da bu özlemi giderebiliyorlar arkadaşlar. Mesela ben de gurbetteyim. Elektrikli fırınınızda 200 derecede 4-5 saat tıkır tıkır pişirebilirsiniz. Saat 12-1 civarı koyduğunuzu düşünelim. Ama fırınınız güçlü bir fırınsa benim gibi saat 2'de koysanız akşam 6'ya 7'ye hazır oluyor yemek.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Ramazan'da ben de yapıyorum sık sık. Ramazan harici de canım çektiği zaman bu şekilde hazırlıyorum.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Eşim ve benim çok sevdiğimiz bir yemek. Güveç, keşkek, bu tarz şeyler aşırı lezzetli oluyor.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Canımız istediği zaman ben de bu şekilde evde hazırlayıp, hiç inanın bana evde şeyi aratmıyor.
Been waiting for you, my love.
O taş fırınların lezzetini aratmayacak kadar lezzetli oluyor elektrikli fırında da.
My summer love, been waiting for you, my love.
Bir Kastamonu Tosyalı olarak ben de size keşkek yemeği, güveç yemeği hazırlayayım.
I can't forget the day we met, you look so fly in your red Corvette.
Memleketimin yöresel lezzetlerini tanıtayım istedim.
Your hair, your look, your everything.
Fırın cabalarımız bunlar.
When I see it all, I knew that you were mine.
3 tane fırın cabam var.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Ve kompostu da yapacağım arkasından. Onu da göstereceğim sizlere.
With my love, you won't ever be alone.
Bu 3 cabamın içerisine en derin olanına, yani bu büyük olanına keşkekliğimi kaynar suyla ıslayıp güzelce suyunu süzdürüp yıkadıktan sonra cabamı aldım.
My summer love, been waiting for you, my love. Make me a fool, been waiting for you, my love.
Şimdi cabamın üzerine
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
robotumuzdan çekmiş olduğum kuru soğanımın çoğunluk kısmını cabama ilave ediyorum, keşkeğimi. Bu şekilde.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
Az önce sotelemiş olduğumuz etlerimi
Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete.
sulu bırakmıştım.
I'm in love with the summer's day.
Çünkü cabamın içerisine lezzet vermesini istiyorum.
For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Bu şekilde bolca etimden de ilave ediyorum.
My love is forever yours.
Bu arada elinde kuşbaşı kırmızı et bulunmayanlar beyaz tavuk eti de kullanabilirler.
Forever yours. My love is forever yours.
1,5 tatlı kaşığı domates salçamın üzerine düz bir çay kaşığı tuzumu, silme çay kaşığı pul biberimi, yine tekrar ağız tadınıza göre istediğiniz kadar baharat koyabilirsiniz. Bir çay kaşığına yakın isotumu, kırmızı toz biberimi, çay kaşığı burnu kadar, çay kaşığı burnuyla karabiberimi, Ve bir çay kaşığı kadar da kimyonumu ilave ediyorum. Kimyon yakışır keşkeğe, keşkek sever kimyonu. Yarım çay kaşığı sumak ilave ediyorum. Kaynar suyla buradaki karışımlarımı güzelce birbirine yediriyorum, baharatlarımı. Güzelce domates salçamı, baharatlarımı birbirine karıştırdım. Buradaki keşkeğimin üzerine döküyorum. Bu aşamada keşkeğimin içerisine 2 tık zeytinyağı, yani yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Keşkek çok seviyor zeytinyağı. Zeytinyağı elinde olmayanlar sıvı yağ da kullanabilirler. Kalan kısmına suyumu doldurmaya devam ediyorum. Taşmayacak kadar. Zaten su ilavesi yapacağım. Şimdi bir kere de burada böyle bir karıştırıyorum. Lezzetlerin birbirine geçmesi için. Tuz ölçüsünü, baharat ölçüsünü ağız tadınıza göre sevdiğiniz şekilde ilave edip ayarlayabilirsiniz. Artırılıp azaltılabilir arkadaşlar. Ve keşkeğimin lezzetini daha da artırmak için bir tatlı kaşığı dolusu tereyağımı da kenarından ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi keşkeğimizi fırınıma sürmek için hazır arkadaşlar ve keşkeğimi fırınıma sürüyorum. Ben 200 derecede çalıştırdım. İsterseniz daha erken bir saatte koyacaksanız 180'de çalıştırabilirsiniz. Şimdi de etli patates güvecimize geçiyorum. Bunun için yine az önce sotelemiş olduğum kuşbaşılarımın birazını geniş olan güveç cabama alıyorum. Cabamdaki sotelenmiş etlerimin üzerine küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum ve yerleştiriyorum. Patateslerimin üzerine 1,5 yemek kaşığı kuru soğanı robotumdan çektirmiş olduğum ilave ettim. Şimdi yine tekrar domates salçalı sos yapıyorum. Keşkeğimde uyguladığım gibi. Kasemin içerisine 1,5 tatlı kaşığı domates ev yapımı salçasını aldım. Tuzlu olduğu için ben çok tuz kullanmıyorum arkadaşlar. Tuzu siz kendi salçanızın oranına göre ayarlayın. Ben yine bu şekilde bir dolu kaşık düz ilave ediyorum. Üzerine kimyon, bir çay kaşığı kadar, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı isot, kırmızı tatlı toz biber, yarım çay kaşığı, yarım çay kaşığı karabiber ve azıcık da sumak ilave ediyorum. Sumak tercihinize göre, ben koronaya karşı koruduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Hani herkes sumak kullanmak zorunda değil. Şimdi üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Ve baharatlarımı güzelce karıştırıyorum salçamla birlikte. Ben bu tarafta uğraşmak istemiyorum yağ dökmekle derseniz yağınızı bunun üzerine ilave edebilirsiniz. Salçalı sos karışımımızın üzerine. Salçalı sosumun üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Zeytinyağı kullanmak istemeyenler sıvı yağ da kullanabilirler. Karıştırdım. Şimdi patates güvecimin üzerine ilave ediyorum. Kalan kısmı kaynar suyla dolduruyorum. Taşmayacak şekilde. Ve ben fırınımın dibine bir tane fırın tepsisinin içerisine su doldurup koyuyorum. Buhar yaptırıyorum ve hani atıyorum taşarsa da fırınımızın içi batmaması için önlem. Yine tekrar bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı kadar ne kadar istiyorsanız tereyağımı patates güvecimin üzerine bu şekilde konduruyorum. Ve bunu da fırınıma veriyorum. Şimdi de mercimek yemeği tarifime geçiyorum. Bir çay bardağından 3 parmak fazla yeşil mercimeğimi güzelce yıkayıp süzdürüp tenceremin içerisine aldım. İsterseniz 1,5 çay bardağı da kullanabilirsiniz. Robotumda çekmiş olduğum kuru soğanımdan ilave ediyorum.
1,5 yemek kaşığı kadar. Yeşil mercimek yemeğim için de yine 1,5 yemek kaşığı ev yapımı domates salçamı, bir adet knorumu buranın içerisine aldım, et knorr. Ve üzerine karabiberimi, ağız tadınıza göre baharatlar arkadaşlar. Herkesin sevdiği oran farklıdır. Isotumu, kırmızı pul biberimi, toz kırmızı biberimi ve kimyonumu ilave ediyorum. Birazcık da böyle yine bir çay kaşığı dolusuna yakın tuzumu ilave ediyorum. Salçanızın tuz oranına göre mutlaka tuz koyma oranınız değişecektir. Ben 1 derim, size 1,5 gider mesela. Demek istediğim bu. Baharatlarımı güzelce karıştırıyorum. Knorumu eritiyorum kaynar suyumun içerisinde elimden geldiği kadar. Ve güzelce karışımımı mercimek yemeğimin üzerine ilave ediyorum. Üzerine de kettle'ımdan kalan kısmına kaynar su ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve içerisine bir parça tereyağı atıyorum. Buradaki mercimek yemeğimizin içerisine kuşbaşı doğranmış et veya tavuk eti de atabilirsiniz. Bunu ben fazladan size göstermek için ayarladığım için ben etlerimi diğer yemeklerimde kullanmayı tercih ettim. Ve şimdi fırınıma veriyorum. Et güveç için malzemelerim: yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı pul biber, sonrası azıcık toz kırmızı biber çay kaşığı burnuyla, yarım çay kaşığı kimyon, çay kaşığı burnuyla isot, düz bir çay kaşığı dolusu tuz. Ve üzerine kalan soğanımı ilave ediyorum.
Robotumuzdan çekmiş olduğum. Üzerine kaynar suyumu ilave ediyorum. Ve et güvecime de bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Fırınıma veriyorum. Fırınımda yer kalmadığı için size tencere kompostosu yapıyorum arkadaşlar. Hoşaf, kompostu diğer adıyla. Gördüğünüz gibi bir kap dolusu meyvem var. Karışık elmalarım, ayvalarım, portakalım. Ama ben ayva ve elma kullanmak istiyorum. Bunun için kabuklarını soyup hepsini meyvelerimin küp küp doğrama işlemine geçeceğim. Ve daha sonra tencereye alınmış şeklini sizlere göstereceğim. Rengarenk elmalarımı ve ayvalarımı küp küp doğradım. Üzerine limon dilimleri serpip yarım su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum kompostum için. Ve üzerine arkadaşlar kettle'ımla suyumu boşaltıyorum. Gezdire gezdire boşaltıyorum ki şekerim her tarafa eşit şekilde dağılıp erisin. Ben çok fazla meyve doğradığım için içerisine suyu fazla tutuyorum. Çünkü biz daha çok suyunu seviyoruz arkadaşlar hoşafın. Tortuları süzdürüp atmayı düşünüyorum. Sadece suyunu alacağım. Ocağımın altını açıyorum. Ve güzelce kaynamaya bırakıyorum. Kapağını arık bir şekilde örtüp. Keşkeklerimiz ve güveçlerimizi 4 saat fırınımda 200 derecede kontrollü bir şekilde pişirdim. Üzerlerine sadece bir kez daha su ilave ettim. Ve kompostumu ocağın üzerine yarım saat 30 dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Servise hazır gördüğünüz gibi. Kompostumuzu yani hoşafımızı istersek bu şekilde süzerek de tercih edebiliriz. Ya da içerisindeki meyve tortularıyla da tüketebilirsiniz. Fırında pişirmiş olduğum cadı keşkeğimi güdeliyorum. Yani arkadaşlar bizim orada güdelemek derler.
Şu Tosya'nın nesi var da yüreğimde sesi var.
Bu şekilde altına üstüne böyle böyle çırpıyorsunuz.
Şu Tosya'nın nesi var, yüreğimde sesi var.
İlk defa deneyecek olanlar için bunu da öğretmiş olayım.
Yok canım. Aşık oldum bilmiyorum, benden öte nesi var.
Bu işin piri güdelemektir. Yani karıştırıyoruz.
Aşık oldum bilmiyorum, benden öte nesi.
İçerisine kemikli et de koyabilirsiniz.
Hep beraber.
Bugün sizler için fırında keşkek yemeği, patatesli güveç, mercimek yemeği,
Bize Tosyalı derler, pilavla turşu yerler. Bize Tosyalı derler, pilavla turşu yerler.
tandır tadında fırında et güveci ve ocak kompostosu hazırladım.
Sen de durma sev dostum, sevene sarhoş derler. Sen de durma sev dostum, sevene sarhoş derler.
Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ve tariflerimi beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Hop.
İzlediğiniz için teşekkürler. Deneyecek herkese afiyet olsun.
Şu Tosya'nın bıçkısı da boyunlarda kıstısı. Şu Tosya'nın bıçkısı da boyunlarda kıstısı. Bu kıtayı da ben uydurdum. Yaydan ayrı kaldım ben, yüreğimde acısı. Yardan ayrı kaldım ben de, yüreğimde acısı. Hep beraber. Bize Tosyalı derler, pilavla keşkek yerler. Bize Tosyalı derler, pilavla turşu yerler. Sen de durma sev dostum, sevene sarhoş derler. Sen de durma sev dostum, sevene sarhoş. Hoppa!